Herkese merhabalar. Bugün sizlere 3D kalemimi tanıtacağım ve birlikte öğreneceğiz nasıl yapıldığını. 3D kalemimiz bu kutunun içinden çıkıyor. Renkleri burada var. Pembe, koyu mavi, mor ve böyle bir renk. Kalemimizin eşyaları, parmağımızı yakmayalım diye iki tane silikondan parmak koruyucuları. Bunlar kalemimizin silikon gibi plastikleri. Bunlar üç renk geliyor. Renkleri ise sarı, mavi ve kırmızı. Şu da kalemimizin tutacağı. Bu kırmızı rengimiz dediğim gibi. Bu kalemimiz. Ben şöyle alayım, tutayım. Buradan kalemimizin ucundan plastiğimiz çıkıyor. Buradan da plastiği çıkarabiliyoruz. Buradan derecemiz ayarlanıyor. Derecenin 190 olması gerekiyor. Şimdi deneyelim bakalım ne olacak. Ben bir tane yapabilirsem kalp yapacağım.
Kalp yap. Önce çıkmasını bekle. Arkadan plastiği biraz itebilirsin.
Şöyle bir kalp. İçine şöyle doldurmaya çalışayım. Bu hemen kuruyor. Yani yaptıktan sonra elleyebilirsiniz.
Kendi baş harfini yaz istersen.
Bir tane de yanına
Biraz yavaş yaparsan sanki şekil daha iyi çıkacak gibi.
şöyle bir baş harfimi yapayım.
Evet. Tamam.
Böyle.
Yukarı doğru kaldır bakalım. Üç boyutlu ya.
Şunu bir şöyle yapayım.
Tut ucunu. Hı.
Bu burada beklerken ben bunu böyle yaptım. Şimdi sıra geldi kalbimize. Kalbimiz şöyle bir şey oldu. Ben bunu hiç kullanmamıştım. Sadece sabah veya öğlen birazcık denemiştim. Sizlerle birlikte de denedik. Ben bir de bunlarla denemek istiyorum. Bakalım bunlarla nasıl oluyormuş.
Bence tam tersini yapmalısın. Nokta nokta yerler içeriye gelmeli.
Bence de.
Ve kalemi tutacağın parmaklarına takmalısın. İki eline değil.
Şöyle.
Yok. Pembe olanın nokta noktaları içe gelecek.
Ha, unuttum. Yine alalım şuradan. Şimdi ne yapalım? Bir tane kedi yüzü çizmek istiyorum.
Bence biraz yavaş hareket etmelisin. Hı hı. Tamam. Şimdi orayı kopart. Yukarı doğru kaldırırsan plastik kopar. Tamam. Şimdi gözlerini yapabilirsin.
Hı. Hı. Hop. Şimdi şurayı yapalım bakalım. Şöyle de bağlayalım. Ki da bağlayalım şöyle. Hı. Hı. Kedimiz hazır. Ben şuraları koparmak istiyorum çünkü fazladan oldu. Bir dakika. Ups. Şunu bir de yapıştırabilirsem yapıştırayım. Ups. Hı. Hı. Neyse, bunlar ayrı kaldı. Böyle bir kedi oluştu.
Hı hı. Bakalım. Evet, kedi kafası çok güzel.
İçine ama doldurmak istiyorum ben yine de. Gözleri yapışık olmasa da biraz doldurmak istiyorum. En azından güzel olur. Kedicik. Şöyle.
Elin yanabilir ucundan.
Şöyle.
Birazcık kötü boyuyorum içine ama neyse. En azından güzel bir kedicik oluşturuyoruz. Bu kadar. Videonun sonuna geldik. Umarım ki beğenmişsinizdir. Siz de alıp deneyebilirsiniz. Ucuna ellerseniz yakar ama böyle tutarsanız hiç yanmazsınız. Ve şöyle bir kediciğimiz oldu. Siz de istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Boşuna, bu arada boşuna 3 boyutlu kalem demiyorlar. 3 boyutlu heykel bile yapabiliyorsunuz bununla. Görüşürüz.